Bir toplantı anında tam beni çağırdılar içeri. Ben içeri girerken Adil İlhan koordinatörü, yani oranın koordinatörü. Kalkıp bana sen terörist misin? Burada 40 adam alırım, bütün köyleri yakarım. Seni buraya diri diri gömerim. Ondan sonra üzerime yürüdü. Yürüdükten sonra o olay dışarı sıçradı. Dışarı sıçrarken de herkes araya girdi. Orada da bir sürü hakaretlerde bulundu. Bulunduktan sonra 2 hafta sonra da beni işten kovdular ama bu adamı kovmadılar işten. Kovmamasının tek sebebi de bu Limak'ın kendi düşüncesidir aslında. Bu adamın kovmaması. Ben de bu adam hakkında 2 hafta sonra gidip suç duyurusunda bulundum yani çıktıktan sonra. Duyurduktan sonra 16 Nisan, 16 Mayıs olması lazım. O gün basında benim yazım çıkıyor yani. Ben basına yazım çıktığı günde ben de hayvanların önündeydim. Yani otururken saat 1'i 20 geçe saldırıya uğradım. Olan şey budur yani. Bunun hakkında suç duyurusunda bulundu ve Adil İlhan hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Avukat tutarak.
Uzun süredir Peri suyu üzerinde yapılmak istenen baraj yapımına karşı köylerimizin mücadeleleri kararlılıkla sürüyor. Halkımızın aylardır süren direnişi karşısında mahkeme acele kamulaştırma yapılamaz yönünde karar vermiştir. Halen bu kararlara uymamaktalar bu insanlar. Mahkemenin verdiği kararlarla barajın yapımı durdurulmuş olmasına rağmen şirketin saldırıları devam ediyor. Acil kamulaştırma yasasına hayır. Tekrar söylüyorum. Acil kamulaştırma yasasına hayır. Sermayenin ihtiyaçları için Birleşmiş Milletler bünyesinde çalışan Dünya Su Konseyi'nde alınan kararlarla dünyanın her yerinin kamulaştırmasının hedeflendiğini, HES'ler, 3. köprü projeleri, nükleer santraller yapılması vesaire projelerle esasında sermayenin çıkarına hizmet etmenin hedeflerini açıklanmaktadır. Acil kamulaştırma yasasıyla devlete taşınmazlarla el koyma yetkisi getirilerek bu kişinin tarlası ya da başka bir mülkiyeti olması durumunda bu yasayla birlikte olağanüstü hal koşullarını hatırlatarak uygulamalardır.
Kar hırsıyla saldırılarına devam eden Limak şirketi kendi bünyesinde silahlı ve de paralı olarak çalıştırdığı özel güvenlik birimleriyle köylülere saldırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde köylüler Limak şirketi koordinatörü Adil İlhan tarafından tehdit edilmiştir.
Adil İlhan geçmişte köylerinizi yaktılar ama sizler bundan ders alıp adam olmadınız. Bu sefer ben yakarsam köylerinizle birlikte sizi de diri diri yakacağım ki bu memleket rahat bir nefes alsın. İfadeleriyle devletin de kar hırsı ile hareket eden şirketlerin de zihniyeti bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Uzun süreden beridir köylülerimizin sürdürmüş olduğu ısrarlı mücadeleler karşısında her türden zorbalığa devreye sokan talancı Limak şirketini ve onun paralı askerlerini buradan uyarıyoruz. Devletin ikinci 38 politikası olarak devreye koyduğu barajlarla bizleri yok etme hedefinde olabilirsiniz. Ancak bizler dün olduğu gibi bugün de saldırılarınıza boyun eğmediğimizi yeniliyoruz. Doğamıza, kültürümüze, tarihimize sahip çıkarak örgütlü mücadelemizle saldırılarınızı boşa düşüreceğiz. Tarih özgür akacak!
Devam et, devam et. Gelin. Tamam, patladı zaten ya.